İki özdeş dalga leğeninde aynı frekanslı doğrusal dalga kaynaklarının oluşturduğu dalga tepelerinin bir anlık görünümü şekildeki gibidir. Buna göre kaynaklar arasındaki faz farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Faz farkının formülü delta t bölü t idi. Yani gecikme süresinin periyodu oranı. Bu durumda bizim gecikme süresini bulmamız gerekiyor. Fakat ilk olarak periyodu tanımlayalım. Periyot bir tam dalganın üretilmesi için geçen süredir. Yani bir tepe üretildikten sonra ardışık diğer tepenin üretilmesi için arada geçen süre bir periyotluk süredir. Biz şekildeki dalga tepesinin 0 anında üretildiğini düşünürsek diğer dalga tepesinin de t anında üretileceğini söyleyebiliriz. Aynı mantıkla bu dalga tepesi 0 ve bir sonraki dalga tepesi de t anında üretilmiş olmalı. Periyodu t olarak tanımladık. Şimdi gelelim acaba buradaki gecikme ne kadar onu bulmaya. Eğer 0 seviyesi olarak burayı kabul edersek göründüğü gibi alttaki dalga tepesi üstteki dalga tepesinden t bölü 4 kadar önde. Burada her bir bölmenin t bölü 4 kadar sürede üretildiğini söylemiştik. T bölü 4 kadar önde. Demek ki aradaki gecikme süresi t bölü 4. Arkadaki dalga tepesi, yani üstteki şekil için konuşuyoruz. T bölü 4 kadar geciktikten sonra üretilmiş. Gecikme süresini t bölü 4 olarak aldığımızda bu oran 1 bölü 4 yapacaktır. Diğer taraftan burada tabi hangi dalga tepesine baktığımıza göre olay değişmekte. Örneğin eğer biz şu şekilde de düşünebiliriz. Şekildeki dalga tepesiyle bu dalga tepesini incelersek bu durumda da üstteki dalga leğenindeki sıfır seviyesi olarak kabul ettiğimiz dalga tepesinin alttaki dalga leğenine göre daha ileride olduğunu görüyoruz. Peki ne kadar ileride? Görüldüğü gibi 3 bölme olduğundan dolayı 3T bölü 4 kadar ileride. Demek ki şöyle bir yorum yapılabilir. Üstteki dalga tepesi üretildikten 3T bölü 4 kadar sonra alttaki dalga tepesi üretilmiş. Yani bu sefer geciken aşağıdaki dalga leğeni gibi düşünülebilir. Bu durumda da gecikme süresi 3T bölü 4 olacağından T'ler sadeleştiğinde sonuç bu durumda 3 bölü 4 olur. Yani biz bu şekle bakarak faz farkının ya 1 bölü 4 ya da 3 bölü 4 olduğunu söyleyebiliriz. Soru zaten faz farkının ne olabileceğini soruyor ve şıklarda bunun ikisi yok. Bunun ikisinden sadece 3 bölü 4 var. Dolayısıyla sorumuzun cevabı C seçeneğidir.